Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ali İmran suresinin 31. ayeti cellesi olan Kul in kuntum tuhibbunallah şeklinde başlayan Rabbimizin ayeti cellesinin irabı üzerinde konuşacağız. Bu derslerin devamı için daha da ziyadeleşmesi ve farklı formatlarda farklı videolar hazırlamamız için kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. <clears throat> Başlıyoruz arkadaşlar. Kul, en başta kul kelimesi görüyorsunuz. Arkadaşlar bu fiili emirdir. Böyle Türkçe yazarak devam edeceğiz şimdilik. Daha da iyi anlaşılsın için. Kul kelimesi emir fiildir arkadaşlar. Bu fiilin peki aslı nedir? Aslı nedir? Kavvele diyoruz arkadaşlar. Kavvele. Peki aynül fiilindeki bu illet harfimiz vav olduğu için bunu emir yaparken aynül fiilden bir önceki harfimize damme veriyoruz. Sonunu zaten meczum ediyoruz. Peki şöyle bir şey olmayacağı için gul şeklinde okumak Arap'a ağır geldiği için Arap bunu ne yapıyor? Vav'ı hasfediyor. Buna sikal diyoruz yani ağırlıktan ötürü. Kul şeklinde bu emir oluyor arkadaşlar. Burası aynı zamanda istinaf cümlesidir. Bunu da not almayı unutmayın. Bunları hep not alın arkadaşlar. İstinaf cümlesidir. Başlangıç demek. Cümletün istinafiyetün şeklinde geçer kitaplarımızda. Gul, söyle ey Habibim. Bu emirlerin hepsi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hitaptır arkadaşlar. Devamında in geldi. Buna biz elif nun maddesi diyoruz. Elif nun maddesi. Arkadaşlar bu elif nun maddesinin işte in, en, inne, enne şeklinde farklı farklı okunuşları var. Bunların hepsini ileride inşallah detaylı derslerimizde göstermeye çalışacağız. Ama buradaki in bizim için nedir? İni şartiyedir. Tamam. İni şartiyedir. İni şartiye arkadaşlar devamında genellikle mazi fiil gelir. İni şartiyenin devamında genellikle mazi fiil gelir. Bu ini şartiye aynı zamanda cazimedir arkadaşlar. Cazime. Cazime ne demek? Yani cezmeder. Kendisinden sonrakini cezmeder. Burada genellikle dedik ki inden sonra fiili mazi gelir veyahut da işte nakıs fiillerden de hakeza işte burada görüyorsunuz kânenin bir formatını. Nakıs fiillerden de yine mazi olarak gelir. Burası eğer muzari olsaydı, şurası eğer muzari olsaydı bu bunu cezmederdi. Zaten bu şartın devamında gelecek olan cezasında da, tamam mı? Ya da cevabında da onu ne yapacak? Meczum edecek.
Arkadaşlar. Şimdi in şartiye cazime dedik. Küntüm. Küntüm de arkadaşlar görüyorsunuz. Bu fiilin aslı kânedir. Fiili nakıstır. Nakıs fiildir. Nakıs fiilin özelliği nedir arkadaşlar? Kendisine failini ve mef'ulünü kendisine isim ve haber olarak alır. Çünkü bu nakıs bir fiildir. Küntüm, in küntüm şayet idiyseniz manasını vereceğiz. Küntüm bu kâne fiilinin küntümle birleştiği zaman bunun faili yani bunun ismi, tamam mı? Kânenin ismi nedir arkadaşlar? Buradaki tümdür. Yani entümdür. Buradaki kânenin ismi neymiş? Entüm arkadaşlar. Kânenin ismi entüm. Künte, küntüm şeklinde formatları var. Çekimleri var. İn küntüm şayet idiyseniz. <clears throat> Evet. Ne idiyseniz, küntüm aynı zamanda muhatap değil mi? Ente dediğimiz, entüm dediğimiz için muhataba ifade ediyoruz. Söyle ey Habibim, in küntüm şayet idiyseniz siz ne idiyseniz, bu kânenin şimdi ismi geldi mi burada? İsim. İsmi neydi? Entüm. Bunun haberi neresidir arkadaşlar peki? Kânenin haberi tuhibbune cümlesi kânenin haberidir. Bu tuhibbune aslında bir cümledir arkadaşlar. Bu tuhibbune bir cümledir. Burası böylece bir cümledir. Tuhibbune şayet idiyseniz, ne idiyseniz tuhibbune seviyor idiyseniz, seviyorsanız şayet yani. Ehabbe fiilinden muzari yaptık, tamam mı? Tuhibbune muhatap olduğu için başına bunu ta'lı kullandık arkadaşlar. Basitize ederek anlatmaya çalışıyorum. Yani klasik kaynaklardaki gibi ifade etmeye çalışırsak yeni başlayan arkadaşlar bunda belki zorluk çekebilir. İn küntüm tuhibbune şayet seviyor idiyseniz. Şayet seviyorsanız yani Türkçesi. Kimi seviyorsanız, kendinin haberi gelmişti. Allah'e. Şayet Allah Azze ve Celle'yi seviyorsanız. Bu tuhibbune'nin faili tahtında gizli entümdür. Entüm. Bu tuhibbune'nin faili entümdür. Yani kimdir? Buradaki entüm arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Fiili gördük, hemen failini arıyoruz. Tuhibbune. Baktık ki bu muzari ve muhatap. O zaman bunun faili nedir? Entümdür. Şayet seviyor idiyseniz siz. Tamam. Peki bu fiilin mef'ulü neresi? Burası. Mef'ul. Lafzatullah. Şayet seviyor iseniz kimi? Allah Azze ve Celle'yi. Allah Azze ve Celle'yi seviyorsanız. Allah'e dedim. Mef'ulün irabı nedir? İrabı mensuptur. Mensuptur. Şayet Allah'ı seviyorsanız. Ey Habibim söyle. Siz şayet Allah'ı seviyor idiyseniz ya da seviyorsanız. Şimdi şart dedik ya arkadaşlar. Buradaki şartın cezası şimdi gelecek. Buradaki şartın cezası fettebi'uni lafzıdır. Tamam. Fettebi'uni. Buna şöyle ceza diyelim.
Şimdi detaylar gelecek. Ceza diyelim. Buradaki fa arkadaşlar, eğer şartın, bu şart cümlesinin cezasında eğer fiili emir veyahut da diğer işte temenni ve teratçi ifade eden diğer talebiye fiillerinden olursa buradaki fa'yı getirmek zorundayız arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü bunun cezası olduğunu belirtmemiz lazım. İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. O zaman bu neymiş? Buradaki fa şartın cezasında gelen fa'ymış. Tamam mı? Bu takibiye değil veyahut da herhangi bir şekilde atıf değil. Şartın cezasında gelen atıf harfi olan fa'dır. Şartın cezasında gelir. Cezasında gelir. Tamam. Fettebi'u. Fettebi'u bu fiilin aslını geçen derslerde de görmüştük arkadaşlar. Tebi'a bu fiilin aslı. Tebi'a. Tebi'a. Bu ne oldu? İtteba'a şeklinde iftial veznine girdi. İftial veznine girdi arkadaşlar. Ne oldu? İtteba'a oldu. Ama buradaki fiilimiz emir fiil. İttebi'u, tabi olun demek mesela. Tamam. İttebi' dersen müfret bir kişiye karşı ne demiş olursun? İttebi' tabi ol. İttebi'a iki kişi. İttebi'u cemilerinizi hepinize birlikte. İttebi'u tabi olun. Buradaki bak feettebi'u diye okumuyorum. Feettebi'u şeklinde okumuyorum. Burayı direkt es geçiyorum. Neydi bu? Önceki derslerimizde gördük. Vasıl hemzesi. Bu vasıl hemzesiyle alakalı arkadaşlar. Hemze-i vasıl, hemze-i munkatıya ait bir ders yapmayı düşünüyoruz. Fettebi'u, tabi olun. Tabi olun. Tamam mı? Kime? Fettebi'u, tabi olun. Yani kim? Entüm. Siz muhataplar. Fettebi'u. Çünkü emir muhataba yapılır. Muhataba yapılır. Şu kaideyi yazın arkadaşlar. Ha, gaibe de emir olur mu? Olur. Ama onları göreceğiz. Fettebi'u, tabi olun. Kime? Ni, bana. Şimdi arkadaşlar burada nunu niye getirdim ben? Halbuki yani burası emir fiil olduğu için nunun hasfı üzere mebnidir. Aslında emir fiiller öyledir. Nunun hasfı üzere mebnidir. Unsur dersin. Unsura, unsuru dersin. Unsurani, unsurune şeklinde getirmezsin mesela emrini. Fettebi'u ni. Bak burada nunu getirdim. Niye bu nuna diyorum ki vikaye. Vikaye. Niçin nunu getirdim? Çünkü benim burada mef'ulüm, mef'ul buradaki nispet yası. Bu ya ne yasıydı? Nispet.
Nispet yası. Bana tabi olun diyeceğiz ya. Fettibi'uni, fettibi'u şeklinde bir kullanım olmadığı için burada, yani daha doğrusu böyle bir telaffuz Arap'ın zihnine ve diline ağır geldiği için buraya ne koymuş? Nun koymuş. Buna da nunu vikaye diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Koruma nunu. Düşük olmasın için. Fettibi'u şeklinde bir kullanım yok. O yüzden buraya bu ya'yı korusun için nunu vikaye getiriyoruz. Fettebi'u tabi olun entüm siz, yani ey Müslümanlar, ey sahabe radıyallahu anhum. Kime? Ni bana. Buradaki ya mefuldür bizim için. Tamam. Nispet yası bizim mef'ulümüzdür arkadaşlar. Evet. Fettebi'uni bana tabi olun. Şayet Allah'ı seviyorsanız ey Müslümanlar, fettebi'uni bana tabi olun ki, bana tabi olun ki bak yuhbibkumullah, Allah Azze ve Celle de sizi sevsin. Peki bu manayı nereden verdik? Niçin burayı cezmettik mesela? Çünkü geride talep ifade eden emir, nehi, işte temenni, teratçi, bunlara talebiye fiili diyoruz arkadaşlar. Şöyle buraya not alalım. Talebiye fiili. Talebiye fiilleri. Bunları da inşallah ileriki derslerimizde göreceğiz. Talebiye fiilleri bunlar ne yaparlar? Kendisinden sonra herhangi bir muzari gelirse onu da cezmederler. Tamam mı? Mukadder bir şekilde cezmederler. Bu tür emir fiilleri kendisinden sonra muzari gelirse. Çok basitize ederek anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yuhbibkumullah. Allah Azze ve Celle de sizi sevsin. Yuhbibi, ehbebe yuhbibu. Tamam mı? Esasında yuhbibu olması lazım idi. Ama ne oldu? Talebiye fiilinden sonra geldiği için cezm oldu. Yuhbibküm. Sizi sevsin. Bak bu fiilin faili Allahu. Tamam. Lafzayı celal. Fail. Bu fiilin mef'ulü küm. Buradaki muttasıl zamir değil mi? Muttasıl muhatap. Muttasıl muhatap. Muttasıl muhatap. Yuhbibkumullah. Allah Azze ve Celle sizi sevsin. Ve daha ne yapsın? Vav. Bak atıf burada. Vav'u gördük. Hemen ne geliyor aklımıza? Ya atıf ya istinaf. Bu vav harfimiz atıf. Allah Azze ve Celle sizi sevsin ve daha ne yapsın? Yine yuhbibkumullah'a atıf. Yuhbibküm'e atıf yani. Ve daha ne yapsın? Yağfir. Fiilin aslı gafera. Tamam mı? Bağışlamak. Affetmek. Yağfir. Bak bu da cezm olmuş. Tamam mı? Bunlar da meczum. Nereyle meczum? Bunları meczum eden şey ne? Geride talebiye fiilinin geçmesi. Ve yağfir ve bağışlasın. Leküm sizi. Sizi bağışlasın. Sizin için bağışlasın daha doğrusu. Tamam mı? Buradaki lam harfi cer. Harfi cerrimiz.
Ve yağfir bağışlasın leküm sizin için. Buradaki harfi cer gelmişse şurası ne olur arkadaşlar? Mecrur olur. Her ne kadar burada zamirler mebni olsa da. Ve yağfir leküm sizin için bağışlasın. Bağışlasın. Kim? Allah Azze ve Celle. Bak failimiz hala burada. Neyinizi bağışlasın sizin için? Zünübeküm. Tamam. Allah Azze ve Celle bağışlayacak. Gafera fiili. Faili kim? Bu gafera fiilinin faili hüve. Nereye dönüyor? Lafzatullah'a dönüyor. Peki bu gafera fiilinin mef'ulü neresi? Zünübeküm burası. O yüzden nedir? Bakın burası görmüş olduğunuz gibi mef'ul mensuptur. Mef'ul mensuptur. Fiilin aslı, yani daha doğrusu burası fiil diye burası isim de, yani bu kelimenin aslı zemb. Zemb arkadaşlar. Günah demek. Günah. Tamam. Zünüb bunun cemisi. Zembün zünübün. Tamam mı? Zembün zünübün. Bu bunun cemisidir arkadaşlar. Sizin için bağışlasın Allah Azze ve Celle. Kimi? Zünübeküm. Daha doğrusu neyi? Sizin günahlarınızı. Zünübeküm. Buradaki küm nedir arkadaşlar? Peki muttasıl zamirimiz muhatap için. Bak hep muhataplarla konuştuk. Farkındaysanız. Tuhibbun dedik muhatap. Fettibi'u emir yapıyoruz muhatap. Ondan sonra devamında bak hep kümler geliyor. Yuhbibküm sizi affetsin. Leküm. Bir geldiği zaman arkadaşlar hep öyle devam eder. Genelde yani. Zünübeküm sizin günahlarınızı, burası da muzafun ileyhtir. Yani bu mef'ulün muzafun ileyh. Yani zünübeküm. Sizin günahlarınızı diyorum ya bak, sizin günahlarınızı. Kapının kolu. Tamam, bu şekilde kafamıza notlayalım. Kapının kolu gibi. Zünübeküm sizin günahlarınızı kim affetsin? Allah Azze ve Celle. Fail niye? Fail çünkü burada gördük ki lafzatullah. Burada da fail lafzatullah. Kilit nokta burası. Faili bulmamız için. Tamam arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman genelde olduğu gibi gözüküyor. Bu İrabul Kur'an hakkında ve İrabul Kur'an üzerinde telif edilmiş bir takım eserlerin de tanıtımını yapmayı düşünüyoruz. Bize bu noktada inşallah destek verirseniz sizlere çok müteşekkir oluruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Selamun Aleyküm.